Bel ve boyun ağrılarımız olduğu için evimizdeki yatak ve yastıkları komple değiştirdik. Uzun araştırmalar sonucunda İşbir Yatak firmasından Nature Soya özlü, viscostar akıllı yatak aldık. yüzde yüz performans alabilmek için yatağa uygun olan Visco Air elli iki adet yastık aldık. yirmi bir günlük deneyimimiz sonucunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu videom ile Nature Soya özlü viscostar akıllı yatak ve Visco Air elli yastık almak isteyenlere fikir vermek istiyorum. Videomuza geçmeden beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız sevinirim. Nature Soya özlü viscostar akıllı yatak üç katmandan oluşmaktadır. En üstte yumuşaklık hissini veren ve nefes alan pamuklu örme kumaş bulunmaktadır. Soya lifli pamuklu örme kumaş soyanın tüm faydalarını getirmektedir. Soya özünün strese bağlı fiziksel yorgunluğu azalttığı, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlamak gibi birçok yararı bulunmaktadır. Özel dolgu malzemesi sayesinde pamuklu örme kumaştan oluşan kılıf yıkanabilir. Orta tabakada gözenekli yapısıyla yüksek hava geçirgenliğine sahip yeni nesil bir viscostar malzeme bulunmaktadır. Bu tabaka kan dolaşımını rahatlatarak yatakta istemsiz dönüşleri azaltır. Yatakta bir noktadaki hareket diğer noktada hissedilmez. Eşiniz yatakta dönerken siz hissetmezsiniz ve uykunuz bölünmez. En alt tabakada ise özel kesim vücudun tüm basınç noktalarına uyum sağlayan viscostar malzeme bulunmaktadır. Bu malzeme omurgayı hizalamaya yardımcı olur. Tasarımı sayesinde uyku için ideal iklimi oluşturmaya yardımcı olur. Yatakta yay sistemi bulunmamaktadır. Yoğunluğu arttırılmış viscostar katman sayesinde basıncı en az düzeye indirger. Geniş kilo skalasında vücudu en iyi şekilde destekler. Yatak yüksekliği yirmi dört santimetredir. Visco Air granül velli yastık. Baş ve boyun bölgesi için özel olarak tasarlanmıştır. Granül jel partikülleri ile terletme yapmaz. Bu sayede uykunuz bölünmez ve rahatlık sağlar. Boyun ağrısı yaşayanların öncelikle tercihidir. Boyun yüksekliğinize göre farklı yüksekliğe sahiptir. İç dolgusunda açık hücreli viskoelastik malzeme kullanılmıştır. Kılıfı yıkanabilir. İç dolgu yıkanmaz. Ütülenmez. Kuru temizleme yapılabilir. Ürünün özelliklerini belirttikten sonra yirmi bir günlük kullanım tecrübelerimize gelelim.
Satış sırasında yirmi bir günlük kullanım sonrası memnun kalmamamız durumda ürünü değiştirme garantisi sunulmaktadır. Eşinizin yatakta dönme hareketini hissetmiyorsunuz. Bunun neticesinde uykunuz bölünmüyor ve gerçekten güzel bir konfor sunuyor. Yay olmadığı ve dolgu malzemesi kaliteli olduğu için omurganızı koruyor. Vücudun basınç noktalarını emiyor ve yatak sizi sarıyor. Genel olarak eşimle birlikte yirmi bir sonunda oldukça memnun kaldık. Daha önceden yaşadığımız bel boyun ağrılarını artık yaşamıyoruz. Yastık boyun bölgesini doldurduğu için ortopedik olarak çok kullanışlı. Burada alışkanlıklarınızda önemli bazısı, bu yastığa hemen alışamayabilir ama belli bir süre kullandıktan sonra alışacağınızı düşünüyorum. Benim kullandığım yastıklar genelde terler ve aşırı sıcak olduğu için zamanla yastığı ters çevirirdim. Bu yastığı kullandığım andan beri terleme hissi yaşamıyorum. Satıcının tavsiyelerine de uyarak yatak ve yastık kombinasyonunu beraber yaparak kullandık ve en üst düzeyde konfor ve verim alıyoruz. Yatağı almayı düşünenler için Visco Air Granül Velli yastığı da tavsiye ederiz. Genel olarak memnun kaldığımız için sizlere gönül rahatlığı ile tavsiye ederim. Herkese sağlıklı bir uyku dilerim. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olarak, yorum yaparak ve beğenerek destek olabilirsiniz.